Abi ben şey yaparlarsa.
İsmail Bey merhaba. Ana sorumuz, bugünkü konumuz masterlar yani yüksek lisans. İlk soru öğrencilerin bize uzat, master nedir? Yüksek lisansla arasında fark var mıdır? Eğer aralarında varsa research master nedir? Normal master nedir? Bunlar önemli. Bunlarla başlayalım. Daha sonra da soracağımız sorular var.
Şöyle, tabii yüksek lisans dediğimiz şey lisansın üzerindeki bütün eğitim tipleri oluyor. Bunları şöyle sıralayabiliriz biz. İşte lisans seviyesi, sonra postgraduate sertifika, bu master'ın ilk 6 ayı demek. Şu an Avustralya için özellikle anlatıyorum. Sonra postgraduate diploma, master'ın bir yılı demek. Sonra Master of Coursework devreye giriyor. Yani bir, bir buçuk, 2 yıllık ders aldığımız master. Sonra bunun üstünde Master of Research devreye giriyor. 2 yıllık bizim mini PhD dediğimiz tamamıyla research araştırması yaptığımız program. Sonrasında PhD yani doktora programı 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl olarak devam ediyor. Ve bunun akabinde de son level artık eğitimde post doktora programı olarak nitelendiriyoruz. Yani bunların hepsi ve bunun altı da aynı şekilde ama şu an konuştuğumuz lisans ve üzeri olduğu için bunların hepsi uzmanlık alanlarıma giriyor.
Master ortalamaları için her zaman soru alıyoruz. 2 üzerime, 3 üzerime ne olacak diye her zaman söyleniyor. Bunu biz nasıl, ya bunu nasıl yorumlarsınız? Master ortalamalarda, yani lisans ortalamaları master'a nasıl etki ediyor diyelim.
Şöyle, ya Avustralya bu bağlamda çok avantajlı bir ülke.
Öyle mi?
Ve biz şöyle söyleyeyim, not ortalamamız işte 2,5'larda, 2,8'lerde, bir dünya sıralamasında ilk 50'de olan bir Amerikan üniversitesini hayal edemeyiz. Bir İngiliz üniversitesini hayal edemeyiz. Kanada'yı bırakın, 3'ün altında not ortalamamız varsa master'dan kabul alamıyoruz. Ama Avustralya üniversiteleri 2.00'dan başlayarak bizi kabul ediyor. Burada not ortalamamız ne kadar iyi olursa biz o kadar iyi bir üniversiteye giriyoruz. Yani 2.8'de, 2.9'la biz Melbourne Üniversitesi'nden, Sydney Üniversitesi'nden kabul alma ihtimalimiz var. Bu ihtimali biz MIT ya da University of Toronto, Cambridge, işte London School of Economics gibi diğer ülkelerdeki üniversitelerin adını bile ağzımıza alamazken Avustralya'da biz 2.00'da olsa yine dünyadaki prestijli üniversitelerin bir tanesinde Avustralya'da master'a girebiliyoruz. O master'ın lisansın not ortalaması Melbourne'a mı giriyoruz?
İşte Torrens Üniversitesi'ne mi giriyoruz? Central Queensland'a mı giriyoruz? Yoksa işte University of New South Wales ya da Adelaide'a mı giriyoruz? Bunları değiştiriyor aslında.
Evet.
Ve
İyi bir master eğitim
ben böyle bayağı bir açıklıyorum ama umarım çok sıkıcı da değildir.
istiyoruz. Tam budur yani. İyi bir master eğitimi kariyerde nasıl bir etki yaratıyor İsmail Bey? Yani çok önemli çünkü yan dallar var, direkt aynı dallardan var.
Yani
Kariyerde büyük etki yaratıyor mu diyorsunuz?
master kariyer noktasında çok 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 önemli. Hele bizim gibi işte daha az gelişmiş ülke olarak nitelendirelim. Yani İngiltere, Avustralya, Kanada, Amerika için söylüyorum. Buralardan gelen öğrencilerin oralardaki rekabette şansını bulabilmesi için master level atlattırıyor. Ve şöyle bir durum söz konusu. Biz işte dünya sıralamasında ilk 1000'de bile olmayan bir Türk üniversitesinden mezun olduğumuz zaman Avustralya'da dünya sıralamasında ilk 1000'de ya da ilk 500'de, belki de ilk 200'de bir master yapma şansını yakalıyoruz. Ve bu master, Avustralya'daki şimdi masterlar ikiye ayrılıyor. Coursework ve research. Biz sektörde çalışmak istiyorsak coursework master yapacağız. Çünkü burada ders alıyoruz. İşte dönemde 4 ders, yılda 8 ders, 2 yılda 16 dersle bitiriyoruz ve genelde proje bazlı oluyor. O yüzden bu coursework master'ı tamamen sektör odaklıdır. Ve Avustralya'da derslerimize profesörlerin girebildiği gibi, örnek veriyorum, IBM'in genel müdürü de bizim dersimize giriyor olabilir. Bu çok yaygın. Şimdi Türkiye'de son 10 senelik periyoda baktığımız zaman bu tarz hocaları biz eğitim hayatında görüyoruz ama Avustralya'nın geçmişine baktığımız zaman uzun yıllardır hem akademiyi hem sektörü coursework programlarında birleştiriyor. Bu sebepten dolayı şimdi ben Yıldız Teknik Üniversitesi'nde inşaat mühendisliğini bitirdim. Gittim işte University of New South Wales'te master'ımı yaptım. Şimdi o master dediğimiz şey sadece eğitimden ibaret değil. Bizim için network demek. Şimdi bir öğrenci bütün hayatını aslında master'la şekillendiriyor olacak. Hoca network'ü, yanındaki arkadaş network'ü, bunlar iş bulmasında, kariyerini geliştirme noktasında birçok şeyi yanında getiriyor olacak. Yani işin bonusu. Master'ı demek sadece eğitim almak demek değil. Oranın eğitim tecrübesinden ziyade, artı olarak daha doğrusu, hayat tecrübesini de, iş tecrübesini de beraber getiriyor. Ve şunu unutmayalım, biz Harvard'daki öğrenci profilini Ya da Sydney Üniversitesi'ndeki öğrenci profilini Aydın Üniversitesi'nde bulamayız. Öyle bir network'ü bulmamız mümkün değil. O yüzden şunu unutmayın. Mümkün olduğu kadar ne kadar iyi bir üniversitede master yaparsak o kadar daha fazla iyi network'ümüz ve daha fazla kariyerimize ulaşma şansını elde ederiz. Bunu unutmayalım. Ama Avustralya'nın şöyle bir güzel tarafı var. Şimdi işsizlik Türkiye gibi değil ki. Biz Avustralya'nın işte kendi bütçemizde en ekonomik gördüğümüz üniversitesinden mezun olsak bile iş buluyoruz, çalışıyoruz. Hayat standardımız Türkiye'den daha iyi mi oluyor? Evet, daha iyi oluyor. Ama şöyle düşünün, artık biz Şampiyonlar Ligi'ndeyiz Avustralya'da. Orada ne kadar iyi bir üniversiteden mezun olursak o kadar başarılı bir kariyer bizi bekliyor. Ve bu direkt maaşlara yansıyor. Yani şöyle düşünün, ne kadar iyi bir üniversiteye yatırım yaparsanız eğitim sonrasında ödediğiniz o paraları daha kolay çıkarıyor olursunuz.
Evet. Bu çok önemli.
Çok güzel. Altını çizelim bunu. <laughs> Arkadaşlar bunu hatırlaması lazım.
Gerçekten güzel açıklama.
Peki master programlarında tez, sınav ve proje bazlı dediniz. Bunları biraz açalım mı? Mümkün.
Ya şöyle, şimdi bu genelde bizim Türkiye'den giden öğrenciler, Avustralya için söylüyorum, çok böyle akademik kariyer düşünmüyorlar. Sektör bazlı olduğu için bu coursework programlarına yöneliyorlar. Coursework programları da 1, 1,5, 2 sene. Sadece süreleri burada farklı baktığımız zaman. Program 2 senelik bir program her zaman tercih ediyoruz. İşte sonrasındaki oturum ve çalışma izinlerine geliyor olacağız. Orada konuşacağız. Dönemde 4 ders alıyor öğrenci. Bu 4 dersin işte lecture oluyor, tutorial oluyor ve projesi oluyor. Yani şöyle bir durum yok Avustralya'da. Bizim Türkiye'deki gibi. Biz yattık, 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 vizeye girdik. Birinci vize. Yattık, yattık, ikinci vizeye girdik. Yattık, yattık, finale girdik. Yattık, yattık, işte büte girdik ya da yaz okulu vardı geçtik. Böyle bir durum söz konusu değil. Eğitim sistemi bizi direkt absorbe ediyor. Yani biz o ilk dönemde bir sürü proje yapmış oluyoruz. Bir sürü makale okumuş oluyoruz. Bununla alakalı grup çalışmaları çok fazla yapmış oluyoruz. Ya şöyle bir ödeviniz olacak. Belki işte işletmeyle alakalı bir programdaysanız, işte Avustralya'nın en büyük bankalarından bir tanesinin işte son çeyrekteki finans sürecini, karlılığını raporluyor olabilirsiniz. Yani böyle bir ödev karşınıza çıkıyor olacak.
Ya da madenle alakalı bir şey yapıyorsanız işte son madenle alakalı yapılan verilerle alakalı size o şirketlerin güncellemesiyle alakalı yine bir çalışmalar yapılıyor olacak. Bu sebepten dolayı Avustralya'daki eğitim, daha doğrusu yurt dışındaki eğitim, tabii yurt dışı dediğim zaman ana dili İngilizce olan ülkeler daha fazla odaklanmıyor. Ezberci bir eğitim sistemi yok. O yüzden biz 2 sene 16 derslik bir programı bitirdiğimiz zaman dönüp aa, ben her şeyi hatırlıyorum ya. Birinci döneminde şöyle bir ders almıştım ve bu derste bu araştırmaları yapmıştım diyebiliyoruz. Ama Türkiye'deki durum ne? Türkiye'de bir sürü ders alıyoruz ve mezun olduğumuz zaman ya o dersin bölümlerini, subjectlerini boş verin, dersleri bile hatırlamıyoruz. Çünkü ezberci bir sistemle gidiyoruz. Bu da işte eskiden gelen bir yapı olarak nitelendirebiliriz bunu.
Çok teşekkürler. Çok önemli bir soru soracağım İsmail Bey. Ben reklamlarda görüyorum bazen okulların. Üniversiteyi bitirmenize gerek olmayan masterlar var diyor. Mesela 2 yıllık artı iş tecrübesi olan kişiler için. Bu bizim Türkiye'deki öğrenciler için geçerli mi? Mesela 5 yıl tecrübem varsa gibisinden.
Şimdi bu programın içeriğiyle alakalı. Çünkü burada bazı programlar var, iş tecrübesiyle geliyor. Şimdi %90 bütün master programları lisans seviyesinde ister. Bu birincisi. Ama bazı programlar vardır ki biz 2 yıllık meslek yüksekokulu'ndan Türkiye'de mezunuzdur. Ama çok güzel bir iş tecrübemiz vardır. Bu ikisini kombine yapıp master'dan kabul alma şansımız olabilir. Ama yine o baktığımız master özelinde bir durum. Bu üniversiteden üniversiteye göre değişir. Ya da bizim lise mezuniyetimiz vardır ya da mezuniyetimizin üzerinden çok uzun yıllar geçmiştir. Ama kurumsal bir şirkette çok uzun bir iş tecrübemiz vardır ya da kendi kurumsal şirketimizde bir şeyler yapıyoruzdur uzun zaman. O zaman da bizim kabul alma şansımız oluyor. Bu spesifik olarak öğrencilere, işte öğrencinin durumuyla alakalı yönlendirme yapıyoruz ama şöyle bir örnek vereyim. <clears throat> İşte ilk aklıma gelen öğrencim, bir öğrencim vardı. Türkiye'de meslek yüksekokulu'nda bilgisayar programcılığı tarzı bir programı bitirmiş. Tabii Avustralya'ya sonra Carrefour gibi şirketlerde IT departmanında uzun yıllar, 10 seneden fazla iş tecrübesi vardı. Bu öğrencim için işte University of Technology Sydney'den biz Master of IT kabulü almıştık. Yani orada iş tecrübesi çok önem kazanıyordu ve süreci öyle başladı. Tabii burada bir trick var. Onu söyleyeyim, paylaşayım. Master'dan belki kabul alamayabiliriz.
Fakat o postgraduate sertifikadan kabul alma şansımız olabilir. Ya da postgraduate diplomadan kabul alma şansımız olabilir. Bu level'ları açıklarken hatırlarsanız şunu dedim. Postgraduate sertifika master'ın ilk 6 ayı demektir. Yani biz aynı dersleri alıyoruz master'da. Ve sadece graduate sertifika için başvuru yaptığımız zaman bizden background'ı daha az ister. Ve şöyle bir kabul alabiliyoruz biz. İşte 6 ay postgraduate sertifika, buradaki not ortalaması %65 olursa arkasında 1,5 sene master, yani 2 senelik bir master'a getirebiliyoruz. Ya da bir sene postgraduate diploma artı bir yıl master, yine 2 yıllık bir master'la devam ediyor. İşte postgraduate sertifika ve postgraduate diploma Avustralya'da bu bağlamda çok önemli. Böyle bir programı master'ından kabul alamama şansımız olsa bile bu tarz ara programlarla, geçiş programlarıyla biz kabul alma şansını ortaya çıkarıyoruz. Ya da şöyle bir şey oluyor. Öğrenci 2 yıllık bir master'a yazıldı. 6 ay sonra dedi ki ben ülkeme döneceğim. Üniversite al sana diyor postgraduate sertifika, bu senin diploman, yani belgen var. Biz de bu eğitimi aldığına dair ve biz ülkemize yine bir yerden mezun olmuş olarak dönüyoruz. Şimdi Türkiye'de böyle bir şey yok. Master'a başlarsınız, ilk dönem bitti, bıraktınız, yarıda kaldı. Ama Avustralya'da öyle değil. Eğer o programın postgraduate sertifikası varsa 6 ay sonra postgraduate sertifikayla mezun olursunuz. Bir sene sonrasında postgraduate diplomayla mezun olursunuz. Ve dediğim gibi şimdi arada bir Yeşim Hanım
Konuyla alakalı da bir soru aslında.
Graduate sertifika sonrası kredi transferi yapılır anlıyorum diyor. Doğru.
Aynen öyle. Zaten aynı dersi görüyoruz. Bir kredi transferine ihtiyaç yok. Üniversite bize böyle kabul veriyor. Al 4 subject postgraduate sertifika al diyor. Sonrasında 12 subject master'a devam ediyorsun. Burada %60 başarıyı sağla diyor ve işine devam ettiriyor. O yüzden Avustralya'nın giriş kabulleri birçok ülkeye göre çok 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 çok.